Dostlar hepinize selamlar, ben CarL. Arkadaşlar yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Arkadaşlar bugün de sizlere Amerika sunucusunun güzel yanlarından bir tanesini göstereceğim. Biliyorsunuz ki bundan 2-3 gün önce klasik sandığımız yenilendi. Şans yükseltilmiş olan setlerimiz falan geldi. Şöyle bir tavşanımız falan var. Tavşanımızın mini 14'ü var. Yani bildiğiniz komple tavşan seti geldi. Üstüne tavşanın şöyle güzelinden bir sırt çantası var. Bunları niye anlatıyorum? Zaten videonun 10-15 saniye sonrasında anlayacaksınız. Şöyle de bir pembe kask var. Yani bu set acayip çok hoşuma gitti. Gidip de klasik sandığa 20 bin, 30 bin, 40 bin, 50 bin UC vermenin bir anlamı yok. Bu setlerin hepsini oyunda denemek istiyorum. Ama bunun için de bu setleri çıkartmam lazım. Buna hiç gerek yok. Amerika sunucusunda cidden buna gerek yok. Olay şurada patlıyor. Biliyorsunuz ki Amerika sunucusunun çok güzel yanları var. Normalde bunların bence Türkiye sunucusuna yapılması lazım. Çünkü bu ekonomik şartlara göre Türkiye bir tık zayıf kalıyor PUBG Mobile'den. Arkadaşlar şurada %70 bir indirim var. Buraya tıklıyoruz. Tıklamadan önce sizler ricam bu videoya hala like atmadıysanız güzel güzel like atmayı ve kanala da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yavaştan bir 400 bin aboneye doğru çıkalım.
Tamam abi.
Bu videoya gelen like sayıları acayip az. Videoyu izliyorsun, yapman gereken like atmak. Bu kadar basit.
Sirlin.
Gelelim şimdi şuradaki %70 indirime. Bu indirime tıkladık. Görmüş olduğunuz gibi klasik sandıkta şansı yükseltilmiş tavşan setini, bakın abartmıyorum, hemen şurada görüyorsunuz 51 UC'ye alabiliyoruz. Zaten solda da görüyorsunuz full çıkıyor. Tek sıkıntısı sadece süreli olması. 3 günlük bir süresi var. Ona rağmen bence 50 UC olması, yani adamlar en kötü düşünmüş. Demiş ki klasik sandıkta şansı yükseltilmiş setleri adamlar deneyebilsin demişler. Ama nedense bu sadece Amerika sunucusuna özel yapılıyor. Aradaki farkı da sizlere şöyle göstereceğim. Drone ekranı aç bakayım. Avrupa'da aynı şekilde böyle var. Ama bakın bu sadece sandıklar da var. Gel kanka indirim yerine gel hemen. Arkadaşlar bu indirim yerinde günlük teklif paketi böyle bir garip setimiz var. Anlayacağınız klasik sandıktaki setler yok Avrupa sunucusunda. Bakın şuradaki kıyafetler de yok. Şuraya iyicene iyi bakın, tamam mı? Hemen böyle sağa doğru çektim. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz ki şöyle setimiz var. Bak. Efsanevi Süfü paketi. Aynısı Avrupa'da yok. Ne bileyim Karlı Sırlar paketi aynısı Avrupa'da yok. Yani anlayacağınız Amerika sunucusu bayağı avantajlı. Hem araba konusunda olsun, kıyafet konusunda olsun. Ya acayip ekonomik. Mesela atıyorum o zamanında gelen Mustang'leri millet 2-3K UC'ye çıkartabildi. Şuradaki klasik sandıkta şansı yükseltilmiş setleri de sadece 51 UC'ye sahip olabiliyoruz. Hızlı bir şekilde 50 UC atayım hemen geleyim. Arkadaşlar 7 liralık UC'mizi yükledik. Bir tane daha 7 liralık yüklememiz lazım. 14 lira komple bir tane set satın alacağız. Yani bu PUBG Mobile tarihinde bir ilk diyebilirim. Normalde PUBG Mobile setleri bu kadar ucuz fiyata vermiyordu. Tamamdır. Totalde 76 UC'miz var. Hemen şurada 3 günlük şu paketi bir satın alalım. Hop satın aldık. Hepsini de böyle çatır çutur verdi. Şimdi hepsini kuşan diyorum. Buradaki karakter 50 UC tak lobimde. Bu kadar basit ya. Arkadaşlar bu sette bir gameplay atmamız lazım. Sizden ricam bu videoya hala like atmalısınız. Hızlı bir şekilde like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. O sırada biz de bu sette güzel bir gameplay çıkartalım. Bir de şunu sormak istiyorum. Amerika sunucusunda niye kıyafetler, ne bileyim arabalar bu kadar ucuz? Neden bu Avrupa sunucusunda yok? Bunu da yorumlar kısmına yazarsanız çok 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 sevinirim. Biz de o sırada hızlı bir şekilde gameplay'e geçelim. Tavşan setimizi giydik. Hemen şuradaki mekanımıza giriş yapalım. Silah bulduktan sonra zaten önüme kimse çıkmasın. Hemen şöyle giriyorum. Abi M4 arkada kaldı, arkada kaldı. Heh, aldım. Allah çarpsın aldım. Oo lan Tron sana sıktım.
Silah yok. <laughs> Kanka silah yok.
Nasıl silah yok?
Adam arkamda, adam arkamda.
Burası var, burası var.
Tamam burada mı?
Marked a location.
Hop. Selamun aleyküm. Tava geliyor. Tava geliyor kardeş. Kanka bir geliyor.
Solda, solda ayaklarına vur.
Marked a location.
Ayaklarına. Vallahi var ya ayaklarına ayaklarına sıktım.
Çok iyisin.
Güzel.
Bot var,
Çatıda, çatıda,
Watch out!
bot var arkada.
çatıda.
Ahmet Usta.
Arkada bot var.
Şurada biri vardı sanki lan.
Kanka çatıda, çatıda, kanka çatıda vursana onu.
Nerede?
Ha.
Marked a location.
Tamam, tek kişi öldü.
Tamam. Okey, şuradakini
Marked a
Bir
çekiyorum hemen.
location.
tane bot var, bir tane bot var.
Marked a
Burada da var,
Tamam.
Kanka
location.
burada da var bot.
burada.
Kanka
Marked a location.
Burada da var.
şunu çekin. Çek kanka onu.
Şu botu çeksene.
Burada.
Marked a location.
Kestim kestim. Aldım aldım aldım. Kardeşim. Aldım bunu da. Hop. Çekiyorum hemen. Tamam. Kanka şimdi yukarıya doğru yavaştan oynayalım. Birincisinin DBS'i var. Kim, bizden mi?
Yok. Şu bot var kanka, çeksene şunu.
Marked a
Çektim. Oğlum çektiklerim bana gelmiyor.
Helal.
Aa geldi geldi.
Ha.
Tamam gelmiş gelmiş. 6 leşim oldu. Fena değil.
İleri gittiler. İleri gitti.
İleri mi?
Bombam var, istersen buraya bombayla oynayabiliriz.
Marked a location.
Tamam okey okey, getir kanka bombaları.
Ha, orada yok, orada yok, orada yok.
Getiriyorum.
İleri gitti.
Arka temiz mi? Bir...
Duvar dibinde falan var sanırım.
Tamam gel abi. Lan kancayı boş ver, bomba lazım. Uçurayım.
Lan burada.
Marked
Tamam aldım.
Çok iyi.
Tamam bunu da aldım, bunu da aldım.
Çok iyisin.
Aga bizimkine bir suç alın. Oraya bir bomba gelir mi? Gelir. Akar. Bekle kanka. Çektim. Haydi oğlum. Bak tavşancık bombası geliyor. Hop. Bum. Oğlum benim bombalarda bir sıkıntı var lan. Tamam ben baydım onu.
Thank you.
Hop.
Ha.
Tamamdır. Okey güzel. 8 leşimiz var. Fena değil. Güzel bir başlangıç yaptık. Hemen şöyle bir canımı da basayım ben. Yukarıdakilerini kırsanız aynı.
Bot var, bot var.
Marked a location.
Geldim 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 geldim. Hemen 9. leşimi de hemen şöyle toplayayım. Nerede o?
M4 var Yasemin'de.
Tamam.
Kanca da var.
Marked a location.
M4'üm var kanka. Birazcık mermiye ihtiyacım var. Lan botçuk. Botçuk.
Nerede o?
Oğlum bu botçuk nerede?
Gel gel burada.
Ha lan saklan. Ana. Bir gün bir palyaço varmış.
<laughs> Havada yumruk yermiş.
Aha kafası. Lan <laughs> kafasına vurdum Allah çarpsın. Şuradaki UMP'yi çektim. Okey gayet iyi. 9 leşimiz oldu. Hemen UMP'yi bir reload edeyim. Arkadaşlar hala video like atmayan varsa hızlısından video like atmayı unutmasın. Ha şöyle bir etrafa bakalım. Hatta dolaşalım lan aynı.
Alsana beni sağ tarafa.
Oğlum çok kasıyor lan.
Oo, çok kasıyor. Bir şey söyleyeyim mi? Dehşet kasıyor.
Sana bir şey değil mi?
Kanka oyun niye böyle çöktü?
Onu bunu bilmiyorum ama acayip. Oğlum drop atmışlar ya.
Evet, fişek attılar. Ben uçun dolu dedim ya.
Ha.
Ben rotasyon geçti diye. Ananı satayım. Ödüm bokuma karıştı. Tam botmuş bu. Çektim bunu.
Bence bunlar market tarafında.
Marked a location.
Bana da öyle geliyor. Aa!
Gel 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 gel. Götüreyim ben seni.
Aa çektim bunu, çektim çektim. Vallahi çaldım. Kanka şurada.
Kanka Nova'da bir şey attı.
Evet. Gerçek.
Lan.
Kanka şuraya gelirsene, direkt şuraya oynayalım.
Çekemedim.
Watch out!
Şuraya oyna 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 oraya.
Okey.
Gel.
Aa tamam gel gel gel. Geliyorum geliyorum geliyorum. Semih aç kollarını. Aa şuradan bir tane adam geçiyor Semih.
Marked a location.
Lan. Oyna oyna direkt oraya oyna.
Oy.
Lan.
Tamam diğeri düştü ya.
Aman. Aman aman. Önümüze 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 gördüm. Dur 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 dur. Bir tane body'si var. Oğlum yapmayın. Geldim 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 geldim.
Burada.
Marked a location.
Biri baygın.
Birisi içeride, birisi yukarıda.
Çek kanka onu. Hah, bekle.
Çektim.
Ah be, görüşüm yok oraya. 556 var mı üstünde?
Kanka 30'a 28.
556. Hayda 15'e 0.
Gel gel gel, çektik gel. Marketten çektik, 60 param var.
Market doluydu en son ha. Dikkat et. Gir kanka direkt markete. Gir gir gir. Dikkat et.
Sana şöyle 30 para bıraktım.
Bekle. Çektim çektim çektim. Okey çektim. Şimdi nerede o eleman? Kanka bunu da şimdi gel de ara bul ya. Tek korkum şuradan birisi bakarsa.
Bak orayı için ne yapacağız? Söyleyeyim, bekle.
Kanka almış şu azı gidiyor ya. Ananı avradını, tamam HS'si var. Ananı avradını oğlum.
Nakko.
İkisinin de canı yok. Çok iyisin çok iyisin çok iyisin.
Bekle.
Ananı avradını. Gel gel direkt bana yapış kanka. Direkt bana yapış.
Ben de bomba attım.
Yukarıya bir çıktım. 3 tane kafa bana bakıyor.
Üçler mi?
Üçler üçler, evet evet evet. O.
Paraları versene bana.
Tamam.
Ben bomba çektim sana.
Thank you.
Al şu paraları. Al al al. Bir tanesi kaçtı garip bir şekilde. Kaldırmaya gitmiş olabilir.
Veya arkadan da yerde almış olabilir direkt.
Olabilir, o da olabilir. O da onun da mümkünatı var.
3 bombam var. Sana şöyle atayım ben.
Kanka oradan buraya gider mi ya? Diplerine girsem support atsan.
Tamam dene.
Kaçıyor, arkaya kaçtı. Çatıya iniyor.
Kanka bekle Pro.
Neredeler?
Bekle, ben de sal.
Beyler sana.
Bir daha var. Kanka önünde önünde önünde.
Arabanın arkası önü bir.
Arabada.
Marked a location.
Bana bakıyorlar.
Marked a vehicle.
Tamam son bir.
Tam biri var, biri var önünde.
Bina içi.
Ulan nasıl önünde?
Marked a
Giriyorum önden.
Burada burada vurdum. Okey, bunlarda eksik var bu arada ha. Bunlarda bayağı eksik var. Bunlar tekrardan gelebilir buraya. Abi o anı görmeniz lazım. Yukarıya bir çıktım. Solumdakine headshot attım. Bir de buradaki vardı. AMR ile vurmasa belki o ikisini de almıştım ya. Bekliyorum gelmesini. Lan botçuk ne yapıyorsun?
Burada.
Hop.
Bot var burada.
Marked a location.
Nerede?
Oğlum
Geldim geldim. Acaba bot kasması mıydı? O da olabilir ya. Ha gayret öldü.
Şimdi geliyor olabilir bak. Uçak geçiyor yakın.
Bakayım.
Gel biz bence artık hareket edelim ya.
Kanka yok daha gelmez ya. Sanmıyorum geleceğini. Çıkalım çıkalım.
Drop attı. Ben drop attı.
Dörtlü bir araç alalım. Çıkalım hemen. Kanka sana bir şey diyeyim mi? Aa buradaymış, okey. Gidelim şu mavi var ya, köprüleri falan alalım. Köprülerin dolu olma ihtimali var. MK var. İsteyen alsın kanka. Al araçla bizi çıkalım. Arkadaşlar buradan direkt köprüleri alalım. Muhtemelen köprüde adam vardır. 30 kişi var oyunda.
Çok kasıyor, net var.
Mavi dolu olabilir ha. Dikkat edin. Şuranın dolu olma ihtimali var.
Marked a location.
Semih dolu mu?
Dolu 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 dolu. Tek kişi.
Tamam alırım onu, alırım.
Tam atladı önümüze.
Kanka gel.
Sağ kaldım, adam atladı.
Önden gireceğim.
Burada.
Bekle. Bekle. Hiç acele etmeyin. Sal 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 sal.
Onu sıkıyorlar ya.
Bomba atmayın. Bomba atmayın.
Adam atladı atladı. Arabaya bin, arabaya bin, kaçıyor.
Aldım aldım aldım.
Benzinlik
Bize
Tam sol taraf sıkıyor.
var.
Benzini sıkıyor bana.
bir yer daha sıkıyor. Çık çık çık. En üste çık.
Benzini sıkıyor bana.
Koş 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 koş.
Ay.
Tamam eğim koydum.
Arda alsana ya.
Lan lan. Ha.
Tepe sıkıyor, tepe sıkıyor.
Oğlum şaka mı bu? Tamam bekle, şu
Birisi atladı mı?
Marked a location.
geleni bir alayım. Bekle. Gelen nerede? Tamam şöyle öpücük öpücük atayım. Hemen serisinden bir öpücük.
Motor geliyor.
Carl abi. Carl abi.
PS'si var, aldın onu.
Tamam aldım.
Çok iyi.
Aldım.
Carl
Bekle.
Carl abi.
abi. Carl abi ya.
Ha. <laughs>
Carl abi biliyorsun.
Oğlum kafayı yemiş bu çocuklar lan. Çocuğun gelişi kes. Nerede kanka bunlar?
Tepe sıkıyor. Tepeyi görmüyorum.
Şurada bak.
Gördüm.
Kanka burada görün, nasıl görmedim?
Marked a location. Marked a location.
Çok iyisin.
Body'si var, body'si var. Oğlum çocuk motorla nasıl geldi biliyor musun?
Öyle mi geldi?
Vallahi kafayı yemiş şerefsiz. Eyvallah beyler, adamsınız. Hani bulutlar bize...
Kanka ben açıyı veriyorum. Ben açıyı veriyorum.
Ver aga, ver ver ver. Kastı, çok kastı, köprü gelebilir.
Köprünün üstü de olabilir direkt.
Tamam ha gayret. 4 mermi var, sıkıntı.
Bak bir tanesi nerede söyleyeyim bak. Telin üstünde. Şurada. Şunun üstüne pikliyor.
Marked a location.
Oha ciddi misin?
Nako, Nako.
Canı yok.
Adamsın, adamsın.
Bence oraya basalım bak, aşağı atladı.
Kanka olabilir ya. Canımız var mı?
Aa bunlar rakipmiş.
Ciddi misin?
Evet evet. Seni bayan bak, benim baydığımı öldürdü.
Oğlum. Aga dönüş dönüş sen gidelim. İki kişi burada kalsın. İki kişi burada kalsın.
Bence bir kişi daha gelebilir ya. 3 olalım.
Ha, motorla geliyorum o zaman.
Okey o zaman bir kişi kalsın.
Motorla geliyorum.
Aynen motora gel. Hemen serisinden oraya bir aşağılalım ya. Orası bize ilerleyen zamanlarda çok sıkıntı çıkartır. O yüzden serisinden bir basalım orayı.
Demek siz rakipsiniz. Muhabbete bak lan. Ahmet buggy var. Kanka tehlike diyor, tehlike diyor.
Tepenize tepenize direkt.
Ananı çok iyisin. Vurdum.
Çok iyisin. Altımıza.
Kör oldum, kör oldum. Ah, tamam çok iyisin. Oğlum daha demin bir kör olmuşum. Neyse en azından arkadaşlar AMR vuruşuyla telafi ettik onu ya. Güzel güzel.
Ay.
Aa, o ne?
Nereden sıkıyor?
Thank you.
Bakacağım şimdi. Aa gördüm.
Tamam var.
Aynen orada.
Baktı orası ya.
Bekle. Of. Ay.
Tamam.
Ben de telafi etmişimdir diye düşünüyorum. Hemen şöyle bir kitimizi de basalım. Oğlum burası iyiymiş lan aslında. Size şimdi daha köprü gelecek ve benim şu anda yerim leşim var. Çok iyi. Gayet iyi. Aa geldik lan, köprü direkt geldi.
Tek attılar. Toprağın geldi.
Köprü geldi. Bu arabadakini mi vurdun?
Evet.
Evet evet.
Şaka yapıyorsun.
Patladı o.
Vurdum bir tane.
İndi orada.
Tamam çektim aracı. Aga oynayalım, aldım o kili. Oynayalım, temizinden aldık o kili. Koş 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 koş. Zıpla buradan, ölmez zaten. Oo bu. Çok iyi. Oğlum ölmesin. Tamam. Gayet iyi. Devam et, devam et. Devam. Aa, kaçıyor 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 kaçıyor.
Their vehicle
Nerede?
Solda kanka, sol şu tarafa doğru gitti.
is smoking! Marked a vehicle.
Aynen. Devam et, devam et, devam et. Aç baba takviyeyi. Aç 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 aç.
Takviye daha dolmadı ya.
Dolmadı mı aga be? Buradan bir yere gitti kanka. Dikkat et. Kaldırmalar kapandı. Burada bir yerde olması lazım. Köprünün altında bir aynen yoklayalım ya. Ne olur ne olmaz. O ne? Adam mı o? Bir dakika. Devam et sen, devam et. Görmüyormuş gibi yap. Dur burada. Kanka şurada bir yerde adam gördüm. Abi ciddi misin sen? Kur'an çarpsın var ya.
Abi ses geliyor mu? Ses geliyor mu? Ses geliyor mu? Ses geliyor mu?
Evet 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 geliyor, sesim baktı kanka, sesim baktı.
Abi bitirmeseniz rank kasıyorum da. Arkadaşlarım geldi, bitirmeyin.
Aga be.
Ne olur.
Tamam lan tamam. Sal sal bebeği sal. Ah lan. Oğlum biz böyle deyince bizi vuruyorlardı. Çocuğu kurtarmaya gelmediler. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şu ne taraftan?
Araba geliyor. Geri gelsene. Köprü başına geliyor ya.
Oo gelsin gelsin gelsin, bırak bırak bırak. Hiç elleşme kanka. Yaptık şöyle 25 kill.
Çok güzel geliyorlar ya. <laughs> Durdu bir de. Tam vurulacak. Kaç kişi bunlar? 2.
Gördüm.
Neredeler?
Aa tepeye çıkıyor.
Lan o da üstü çıkıyor.
Köprüye çıkıyor. Lan geliyor bana vurma. <laughs> Vurayım mı?
Lan oğlum.
Geliyorlar bana ikisi birden. Bana geliyorlar.
Ananı avradını. Tamam tamam support atacağım.
Bana geliyor.
Supporttayım.
Başka birisi bana sıkıyor. Değişik değişik yerden.
Evet kafasını göstersin bende. Beyefendi güzel kafanızı bizimle paylaşır mısınız? Oo oğlum bunlar iki oldu.
Beyler şunları
Hasar saymıyor ki.
bir tane vurdum, bir diğeri de kulübede.
Marked a location.
Aga sana bir şey değil mi?
Benim alttaki duruyor mu? Duruyor.
Oğlum hangisine gelsem bilemedim ki.
Bu Yasin'e kill olacak.
Marked a location.
Yasin gel gel. Vur bunu.
Bana vuruyor değişik değişik.
Lan çekti. Masal. Masal niye çocuğu vurdun? Aa.
Şurada durdu Yasin.
Marked a location.
Masal. Garip garip olaylar oluyor valla.
Ben şu
Kanka
Lan binsene bin.
alttakini vursam mı?
beni alsanız.
Heh bindi. Yasin sana getiriyorum. Yasin sana getiriyorum. Bak bana.
Bir dakika kanka, bir dakika.
Aşağındayım hemen. Bak şimdi bak şimdi bak şimdi.
Nerede?
Kanka burada.
Adamsın lan. Vur. <laughs> Oğlum vurayım lan. Adamsın beyler. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanetsiniz. Sworks adamsınız. Çocuk iş.
Bakıyor kanka buradan.
Marked a location.
Tamam bekle, halledeceğim halledeceğim.
ESS'i var.
Yani sıkıntı yok. Şuradaki kulübede bir kişi var, tamam mı? Kulübenin içinde biri var.
Marked a location.
Onu alacağım ben. Aga AVM mi var? At at at. Bu. At seri at seri at. Adamsın. Şöyle taktım 8'i. Taktım 8'i bir anda. Hadi oğlum 25 mermi anana vur.
Bak kulübede de iki kişi var. Şurada.
Marked a location.
Hadi göster. Göster. 1 2. Aa düşürt lan. Lan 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 lan. Güzel kızlar DM masalı vurdu.
Yasin gel bastır gel gel gel.
<laughs> Yani ilk öndeki kulübe oynayalım bence. İlk öndeki kulübe.
Tamam.
Şu kulübe de dolu. Oraya bir selam verelim.
Marked a vehicle.
Devam et devam et devam et. Koş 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 koş. Bu arada başka adamlar da olabilir ha, ona göre. Öndeki kulübe direkt kafa at kanka. Kaldırdı. Şu aynen önümüzde. Hani bir selamun aleyküm yapalım.
Support baktınız bu arada.
Burada kanka dipte.
Geldim ben, yaklaştım.
Aa. Ha, aldım aldım. Reisim. Bekle. Onu da indireceğim, oynayacağız.
Bana sıkıyor.
O dön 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 dön, gelin gelin.
Nak bir tanesi.
Oyna oyna koş tık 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 koş koş. Beyler support kal, support kal.
Bakıyorum ben.
Hepsi bana bakıyor.
Tamam aldım aldım. Helal lan sana. Ah be masal, ah be reis. Güzel güzel 25 yaş oldu. Devam. Bir 27 yaptık ya temizinden. Hani bunu da çekeydim fena olmazdı ya. Ah lan. Ah lan. Tamam çektim bunları da. Okey. Oğlum bunlar yüzerek gelmesin buraya. Belli mi olur? Ha gördüm galiba. Drone'muş o. Totalde 25 leş oldu. Fena değil. Devam ediyoruz. Geriye kalan son iki kişi var. Onları da bulursak bir 27'ye doğru çıkarttık ya temizinden. Tron sen sakat gibi sürersin. Gel. Gel biz normal girelim alana.
Sal bana sal.
Boş ver sen gel.
Bana sal.
<laughs> Şimdi belli mi olur kanka?
Allah'ım ayıp değil mi şimdi ya? Ayıp değil mi ya?
Ayıp değil mi lan? Bu arada o motorla gelen arkadaşlar olsun. Ne bileyim köprünün oraya gelen Sworks olsun. İnşallah ismini doğru söylüyorumdur. Onlara da buradan teşekkür ediyoruz. Killleri saldıkları için. Kardeşim dikkatli.
Aa lan duydun mu?
Yok duymadım lan.
Tık böyle bak, böyle bir tık yaptı. Arkadaşlar sesi duyanlar bir yoruma yazabilir mi bak. Devam et kanka. Sanki şuradaydı lan. Şunun
Marked a vehicle.
Bak ben duydum duydum duydum.
ben bu sefer ben duymadım. Aa yukarıda yukarıda yukarıda.
Kanka bak çatıda yatıyor. Ne yapıyorsun lan?
Na ana.
Kanka bekle, ben buna özel uçuş yapıyorum.
Özel vuruş lan bu, ölürsün ölürsün.
Çatıdaymış.
Çatıda.
Vurayım mı?
Bekle, hayır hayır hayır.
Yok sende o sende.
Kanka artık duruyorum.
E kanka artık zahmet olacak, bir dur be.
Bana bak oğlum, ışınlanıyor bu.
Tava atsanıza, tava atsanıza, vuruş deneyeceğim.
Molotof atıyorum, molotof atıyorum.
Bekle bekle bekle. At.
Kanka attım. Attım havaya.
Ha bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Yok ki. Yok molotof yok.
Fırlattım. Oh bu olmadı.
Emin nereye gittin?
Olmadı. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Lan benimki de olmadı.
Bir tane daha. Hadi attım o vuruşu.
Kanka zıplıyor çocuk.
Bak tek kişi havaya bakıyor.
Ana püf püf.
Yapma be.
Kanka vurun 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 vurun. Boş ver beni. Ha?
Aldım onu.
Alan geliyor.
Kanka ya. Oğlum ne güzel vuruyordum ya.
Sıcak evde olabilir belki ya. Bakayım da.
Ne yapıyor acaba? Çok merak ediyorum şu an. Nerede pusuyor? Bu binanın içinde olabilir mi?
Marked a location.
Yani o da bir şey. Kanka bence nerede biliyor musun? Burada olabilir mi?
Marked a location.
Gel dolaşalım.
Orada mı?
Yok.
Değil. Oğlum vallahi beklerim bu arada. Tamam burada da değil. Kardeşim nerede bu? Bence bizi görüyor şu an, biliyor musun?
Bence de. Bana da öyle geliyor.
O bizi görüyor da biz onu göremiyoruz şu an.
Şu an diyor ne yapıyor bunlar?
Acaba şu kıyıda bir yerde mi ya?
Şey diyor. Oğlum nerede la bu? Kanka molotofunuz var değil mi?
Var.
Tamam çok iyi. Deneyeceğiz o vuruşu, deneyeceğiz ya.
Aa, aa önümde
Aa burada burada zıplıyor.
Marked a location.
zıplıyor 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 gel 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 zıplıyor.
Tamam tamam. Ona deneyeceğim, ona deneyeceğim. Bekle, vurmayın. Vurmayın çocuk, konuşalım. Bekle mikrofon baktı, onu bir düzelteyim. Alo.
Abi beraber oynayabilir miyiz abi?
Bir el beraber mi oynayalım? O zaman videodan sonra, tamam mı? Bu videodan sonra oynayalım.
Tamam abi.
Ben seni vuracağım ya. Oradan beni ekle.
Tamam abi.
Tamam molotof atsanız yukarı beyler.
Atıyorum.
At kanka. En yüksek.
Teşekkür ederim abi.
Eyvallah, rica ettim abi.
En yükseğe attım.
Kanka.
<laughs>
Yanacak çocuk yanıyor çocuk yanıyor Yasin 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 vur Yasin.
Aa çocuk yanıyor, çocuk yanıyor.
<laughs> Bu çocuk bana AMR vuruşu atan çocuk ya, hatırladım şimdi hatırladım. Eline sağlık abi, bekle beni. Totalde 26 leş almışız. 3446'da hasarımız var. Takımın kaç leşi var? 5 2 7 2 9 26 9 35 leşi varmış. Güzel. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse şimdiden like atmayı esirgemeyin. Kanalda artık bir 400 bine doğru çıkartalım. Vallahi çıkartalım ya. Her izleyen abone olsa bitti. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.